Çok değerli arkadaşlar, merhaba. Bugün sizler için yeni aldığım Volemi marka e, güneş enerjili şarjlı e, projektör lambasını tanıtacağım. Umarım beğenirsiniz. Sizin için özellikle akşam olmasını bekledim. E, bizim e, burada çoğu ürünler güneş enerjisiyle aydınlatılmakta. Görelim bakalım nasıl bir ürün. Haydi. Evet değerli arkadaşlar. Şimdi ürünümüzü açıyoruz. İçerisinde ne var ne yok. Bir elimle de kamera tutuyorum. Kusura bakmayın.